Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu sizi mutsuzluktan kurtaracak 7 öneri. Bunlar neler diyorsanız buyurun videoma. Evet arkadaşlar, birinci madde geliyor. Kolay kolay söz vermeyin. Yani kaldıramayacağınız yükün altına girmeyin arkadaşlar. İşte şu işimi hallet, dile benden ne dilersen. Ya arkadaş, onun ne isteyeceğini bilmiyorsun ki. Belki de altından kalkamayacağın bir şey isteyecek. Nazından geçemediğin için o sözü yerine getirmek için çabalayacaksın ve mutsuz olacaksın. Hem mutsuz olacaksın hem mutsuz edeceksin. Kolay kolay söz vermeyin. Yani kaldıramayacağınız yükün altına girmeyin. İnsanlara söz vererek veya bir şeyi halledeceğim moduna girerek etrafınızda tutmaya çalışmayın. Kendiniz olun ve yapabileceğiniz sözleri verin. Yapamayacağınız sözlerin altına girmeyin. İkincisi arkadaşlar, insanlara saplantılı derecede bağlanmayın. Yani annem babam olmadan ben yaşayamam. Eşim olmadan ben nefes alamam. Nişanlım beni bırakırsa ben ne yaparım? Bu iş yerinden ayrılırsam bir daha iş bulabilir miyim? İşte bu iş yerine bağlan. Hayır arkadaşlar. Bundan birkaç yıl önce belki de onlar hayatınızda yoktu. Birkaç yıl sonra olmayabilir. Onun için hiç kimseye hayatınızı değersizleştirecek şekilde bağlanmayın. Kendinizi kullandıracak şekilde bağlanmayın. Siz kendiniz olun, ayaklarınız üzerinde durun. Etrafınızda tabii ki sevdikleriniz ve sevenleriniz olacak. Ama hiç kimsesiz yapamıyor değilsiniz arkadaşlar. Dünyaya yalnız geliyorsunuz, bu dünyadan yalnız gideceksiniz. Onun için en iyi dostunuz, en iyi sevdiğiniz yine kendinizsiniz. Kendinizden başka hiç kimseyi saplantılı derecede bağlanmayın. Üçüncüsü arkadaşlar, anlamadan yargılamayın. Bir insanın konuşma kapasitesi vardır. Belli bir kelime dağarcığı vardır. Belki de nerede ne konuşacağını bilmiyor olabilir. Yani yanlış kelimeler yanlış telaffuz edilmiş olabilir. Onun için anlamadan yargılamayalım. Bir şey duyduk, hemen yargısız infaz yapıp o insanı kestirip atmayalım. Neden söyledi? Ne şekilde söyledi veya ne şartlar altında söyledi bilmiyoruz. Gidelim, insanlarla birebir diyalogumuzu kuralım. Neden söylediğini anlayalım. Ondan sonra o insanlara karşı tavrımızı alalım. Bir diğer arkadaşlar, her söylenene inanmayın. Yani ne derler hani, deme dostuna der dostuna. Siz gidersiniz birine derdinizi anlatırsınız. Unutmayın, onun da bir dostu vardır. Onun da bir sırrını verdiği vardır. Falanca şunu şöyle demişti bana. O da gider 3. 4. ağızdan, hani bir kulaktan kulağa oyunu vardır ya, başta bir kelime söylersiniz sonunda apayrı bir kelime çıkar. Onun için arkadaşlar her söylenene inanmayalım. Anlayalım, dinleyelim. Ne şekilde ne şartlar altında olduğunu öğrenelim. Ondan sonra hayatımıza devam edelim veya insanları o şekilde yargılayalım. Bir diğer arkadaşlar, hayatta ne olursa olsun kendiniz olun. Biri beni sevecek diye Kıyafetinizi değiştirmeyin. Biri beni sevecek diye hayat tarzınızı değiştirmeyin. Biri beni sevecek diye hayat standartlarınızı değiştirmeyin. Kendiniz olun. Sizi seven olduğunuz gibi kabul etsin. Hani konuşmanız, bütçeniz, yaşam tarzınız, giyim tarzınıza göre değil. Aile standartlarınıza göre değil. Sizin karakterinizi ve sizi sevdiği için yanınızda olsun. Bu her kim olursa olsun. İşte beni erkek arkadaşım tesettürlenirsem sever veya açılırsam sever gibi düşünürseniz siz de mutsuz olursunuz. Etrafınızdaki insanları da bir zaman sonra mutsuz etmeye başlarsınız. Veya annem babam beni temizlik yaparsam veya çok ders çalışırsam veya daha çalışkan olursam diye değil arkadaşlar. Kendinizi yıpratmayın. Etrafınızdaki insanlara yapmacık olmayın. Samimi olun, kendiniz olun. Bir diğer arkadaşlar, biz hayatımızda en çok bu yanlışı yapıyoruz. Yani hep çok konuşup az dinliyoruz. Aslında bu tamamen yanlış. Çok dinleyeceğiz, az konuşacağız. Mesela bir ortama giriyoruz. Ya hep biz konuşmayız ki, hep biz konuşamayız da. Veya herkesin bizi dinlemesini sağlayamayız da. Ne yapacağız? Herkesin fikrini dinleyeceğiz. Tabii ki biz de fikrimizi anlatacağız. Ama bulunduğumuz ortama hakimiyet kurup sürekli biz konuşursak bir müddet sonra sohbet edecek hiç kimseyi bulamayız. Çünkü dinleme alışkanlığımız olmaz. Çok dinleyelim, az konuşalım. Hem saygımız oluşsun etrafımızda hem de daha bilinçli olalım. Yani çok gezen mi, çok hani yaşayan mı derler ya arkadaşlar. Çok dinleyen bence. Herkesten ayrı ayrı fikirleri alan veya bilmediği şeyler hakkında bir şeyler öğreniriz çok dinlersek. Az konuşursak da etrafımızdaki insanları sıkmayız, bunaltmayız. Bir diğer arkadaşlar ve en önemlisi diye düşünüyorum çağımızda şu televizyonlarımızı, tabletlerimizi, telefonlarımızı ve sosyal medyamızı biraz kendimizden uzaklaştıralım. Kendimizi bulalım. Ailemizle birebir diyaloğa girelim. Eşimizle, çocuklarımızla güzel vakitler geçirelim. Oyunlar oynayalım, doğaya çıkalım, toprağa dokunalım. Anne babamızı ziyarete gidelim veya arkadaş çevremizi bir çaya kahveye davet edelim. Arkadaşlar, internet çağındayız ve gerçekten bu hepimizi büyülemiş durumda. Elimizden hiç düşmüyor. Yani uyurken, kahvaltı yaparken, işe giderken, arabanın içinde, yani her durumda elimizde. Onun için arkadaşlar ne etrafımızdaki insanları görebiliyoruz, ne kendimizi görebiliyoruz, ne de hayatımızı yaşayabiliyoruz. Neredeyse çocuklarımızın büyümesini kaçırıyoruz desem az olmaz herhalde. Onun için arkadaşlar mutlu olmak için bu maddeleri gerçekten uygulayın. Bir de ondan sonra hayatınıza bakın. Mutlu olun, mutlu edin, sağlıkla kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.